Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Part ikiye devam ediyoruz. Yeni bilgiler öğrendim bu oyun hakkında. Oğlum ne oluyor amına? Heh. Bir dakika. Ne oluyor oğlum? He arkadaşlar tamamdır. Play diyerek başlayabiliriz oyunumuza. Şey sesim fazla gitmediği için bağırıyor. Ne oluyor oğlum ya? Arkadaşlar çok garip bir şeyler oluyor. Bol gerilimli oyunumuza geçeceğiz. Oyundan attı daha demin. Bakın gördüğünüz gibi burada loading var. Loading ne demek biliyor musunuz? Benim İngilizcem çok olduğu, çok güzel olduğu için söylüyorum. Yükleniyor demek arkadaşlar. Day bir de gün bir demek arkadaşlar. Evet, tezahürata gerek yok İngilizcem iyi olduğu için. Oğlum bu sıcak var ya, insanı terletiyor. İnsanın video çekesi gelmiyor. Neyse arkadaşlar, vazoyu alıyoruz. Yaşlı yaşlı kadın gelmeden hiç sevmem kendisini de. Aha geliyor baş belası. Salmaz ki. Hop. Of bir git ya. Senin sopanı yerim git. Oğlum sen niye ellerini yıka bari lan. O eller ne öyle arkadaşlar ya. Eline bak. O ellerle sen bana yemek yapsan. Hani bir tane söz vardır ya arkadaşlar. Ben senin elinden zehir olsa yerim. Aynen o söz gibi olacak yemin ederim ya. Bir gitsin de arkadaşlar. Bakalım şöyle. Gitmiş. Şimdi arkadaşlar. Atın. Hop. Heh, küçülme bug'ını yaptık arkadaşlar. Şimdi bu Granny belası gelecek. Çünkü bununla ilgili bir şey var arkadaşlar. Ben şimdi onu deneyeceğim. Bakın Türkçem çok iyi, deneyeceğim diyorum. Girsin bir içeriye. Ya da gitsin. Oğlum açsana lan kapıyı. Onun gitmesi gerekiyor arkadaşlar.
Oğlum bir saattir kapı açamadı. Videonun bir dakikası gitti zaten bunun kapı açması yüzünden. Lan kapıyı açsana. Gözleri de görmüyor ki. Aa gitti. Ananı. Ne oluyor lan? O sesi ben çıkartmadım arkadaşlar. Karakterim de osurmadı. Hadi git ya. Saçlarım beyazlamış. Alıyoruz bunu. Lülülülü. Hemen arkadaşlar. Gitmeliyiz, geliyor. Uyan uyan. Ananı ananı. Siki. Hop hop. Speedrun. Granny speedrun. Lan. Yedi bizi, yedi bizi, yedi bizi. Kaçtım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim yarabbim. I see you. Siktir it, I see you. Yok. Ya arkadaşlar benim buradan tırmanmam lazım. Niye tırmanmıyor lan bu? Eğilme küçülme bakı da yok burada. Arkadaşlar yeni bilgiler öğrendim dedim ya, hepsi bosay bo, oğlum bosay. Ya bana bir Türkçe de öğretsene Granny, bana bir Türkçe öğret ya. Yani arkadaşlar dilimiz dönmüyor. Oğlum bu tahta niye böyle lan? Lan oğlum. Aa, ben yanlış yapabilirim. Bu ne? Ya oğlum bu nasıl tahta? Aha. Benim bunu ittirmem lazım. Tam tersi içinden geçiyorum yani. Ne garip bir bak. En arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim yukarı gidip. Ananı. Oğlum kalpten gideceğim lan bugün. Bismillahirrahmanirrahim yani. Şunun var ya eteğini.
Kalbim. O nasıl lan? O nasıl geliş? Senin sıfatını yiyeyim yani. Küfür etmemeye de çalışırım. Takipçiler sonra demesin. Sen ne küfürbaz bir veletsin böyle. Allah'ım ya. Tuzak kapanını da yerleştirmiş. Buraya geçsem anamız. Tövbe estağfurullah. Şöyle geçebiliriz. Aha. Ananı oğlum. Ay lan ananı. Ya gel öldür lan. Üf, arkadaşlar ya. Neyse ben bu videoyu burada bitireceğim çünkü birazdan gebereceğim zaten korkudan. Sonra annem ambulans falan çağıracak. O yetişir oğlum Granny oynayayım. Ağzına bir tane verdi Granny'i diyecekler. O yüzden arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Birimiz bir şey olmadan şu videoyu kapatak ama. Kapatamıyoruz. Heh, kapat.